Valla kar güzel geldi, bereketli geldi. Biraz geç geldi ama güzel geldi. İşte havalar da biraz normale düşerse güzel olur. İnsanlar zaten evlerinde yatıyorlar, evlerinde bekliyorlar. Hastalık var mecburiyetten zaten. İşte belediyemiz bir an önce yolları temizlerse güzel olur.
Geçen seneye göre çok muhteşem oldu ya. Bu sene yağdı. Hiç beklemiyorduk. Güzel bir anda yağdı. İyice yağdı. Zaten yollar, köyün yolları kapalıydı. Biz daha doğrusu gidecektik. Gidemedik. Ne bileyim, başka demek bir şey istemem.
Abi valla kar yağdı, işe gidemedik işte. Yolda kaldık. Artık bugün de burada kalacağız. Yarın sabah da bakacağız.
Allah.
Eve gidebilirsek gideceğiz işte.